Spor Toto 1. Ligi lider bitirmeyi garantileyen Samsunspor, şampiyonluğu Cumhuriyet Meydanı'nda yaptığı etkinlik ile kutladı. Kırmızı beyazlı ekibin taraftarları, 11 yıl sonra gelen şampiyonluğu Cumhuriyet Meydanı'nda yapılan etkinliklerde büyük coşku yaşadı. Ankara Keçiörengücü'nü yenerek liderliği garantileyen Samsunspor'da futbolcular maçın ardından Nuri Asan tesislerine gelerek buradaki açık otobüslere bindiler. Otobüs ile şampiyonluk turu atan futbolcular ve teknik heyet, daha sonra meydana gelerek etkinliklere katıldılar. Meydanda bekleyen coşkulu kalabalık meşaleler ve havai fişekler ile şampiyonluğu kutlarken, DJ tarafından çalınan şarkılara eşlik edip, çılgınca eğlendiler. Etkinlik alanında Samsunspor Kaptanı Osman Çelik, Samsunspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu ve Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım taraftarlara seslendi.
Takım arkadaşlarımla hep bugünün hayalini kurduk. Şükürler olsun şu an. Şampiyonluğu hep birlikte kutluyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında şampiyonluk en çok Atatürk Armağan'a yakıştı.
Bu sözü tutmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Fazlasını hak ediyorsunuz. Samsun şehri çok önemli bir şehir. Bağımsız mücadelesinin başladığı bir şehir. 100. yılında Atatürk'te armayla büyük başarı elde etmemiz sizler sayesinde oldu. Verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyoruz.
Biz sonu olmayan bir yolculuğa çıktık bundan 5 sene önce ve Allah'a şükür Ait olduğumuz lige geri döndük. Süper Lig bizim daimi ve kalıcı yuvamız olması diliyorum. Bunun için de sizlerden bu gece bir söz duymak istiyorum. Birlikte biz yeniden Samsun'u efsane takım yapacak mıyız? Yapacak mıyız? Söz mü? Söz mü?
1, 2, 3, kırmızı şimşekler.
Başıma neler geldi vay aman, ah başım. Her gün gider sinemaya baba.
Ulan bana Hadi delirin yok, tamam bingo. Bir sabah billboard, ben Fero King Kong. Biz bosuz aslan, gel sen koş. Hadi delirin yok, tamam bingo. Var baba bingo. Delirin yok, bu da bir yok. Hadi bir bok baba bingo. Rest in peace King of Slice, King of the Street. Yeah.
Seninle mezara
Gecemi gündüz eden
Geçirsen
İzabel seninle mezara ben. Gecemi gündüz eden Ölene kadar senle ben.
İzabel, İzabel, İzabel.
Dükkan ve asistanında, hatta gözlerim önünde bana göre biri var. Kabul edecek, o da haber veriyor. O gün gelecek.